Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, aslana yaptığımız yemeği ve aslanın yuvasını size göstereceğim. E, öncelikle aslana yaptığımız yemeği size göstereyim. Her şeyden önce önce bir aslanı size göstermek istiyorum arkadaşlar. Aslan bugün biraz fazla yemek yedi. Tabiri caizse yerinden kalkamaz oldu. Aslan. Oğlum sen çok mu yemek yedin? Sen çok mu yemek yedin? Gel bakayım. Aferin sana. Aslan bugün gayet keyifliydi. Biraz sanırım fazla yemek yedi aslan. Burasında kendine yer edindi aslan. Buraya geliyor, keyif ediyor tabiri caizse. Şimdi aslana yaptığım yemeği size göstereceğim arkadaşlar. Aslana genelde kuru mama veriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biten paketler de burada zaten. Ee, ama arada böyle aslana hem değişik olması için hem besleyiciliği açısından kemik suyu ve kemik veriyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Ee, bunu yaklaşık yarım saat bir saat kadar kaynattım arkadaşlar. Ve şimdi dinlenmeye aldım. Aslan bugünkü yemeğini yedi. Ee, bu aslanın yarınki yemeği olacak. Aslana sadece bunu mu veriyorum? Bunu vermiyorum tabii ki de arkadaşlar. Ee, suyuna ya ekmek doğruyorum ya da marketlerde satılan BİM, A yüz bir tarzında yerlerde satılan e, hazır çorbalar var arkadaşlar, biliyorsunuzdur. E, suyuna hazır çorba da bazen katıp verebiliyorum. Aslan da bunu seve seve yiyor. Genelde aslanın yemek kabı şu gördüğünüz kap arkadaşlar. E, genelde aslan onun dolusunca yemekleri her gün yiyor, tüketiyor. Bugün de yedi ama sanırım bugün biraz ağır geldi aslana. E, aslanın yuvasını size göstereyim arkadaşlar. Aslanın yuvası burası. Şurası kümesimiz arkadaşlar. E, kümesimizin önünde tel örgü var. Aslan Bey'in yuvası da burası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aslan sabah geldiğimde burayı perişan etmişti arkadaşlar. Biraz toparladık ama yine de tahta ve kağıt parçaları yerde var. Aslanın yuvası burası arkadaşlar. Merak ettiğiniz aslanın yuvası.
Ee, şimdilik burası aslanı için yeterli geliyor arkadaşlar ama aslan büyüyünce burası büyük ihtimal yeterli gelmeyecektir. Zaten benim de burada tutmak gibi bir düşüncem yok şimdilik. Ee, kışın sansar ve tilki kümesin etrafında dolaştığı için aslan bunları hem engellesin diye hem de biraz daha burası doluda diye aslanı buraya bağladım arkadaşlar. Ee, ilerleyen zamanlarda sizlerin de desteğiyle şu ileri noktada bir kümes, kafes diyelim, kümesten ziyade aslında öyle bir yer yapma düşüncem var kenara. Ee, bakalım zaten aslana bir arkadaş getireceğimizi her videoda söylüyoruz. Ee, yanına bir güzel bir dişi getirebilirsek aslanın ikisini birlikte bir kafeste beslemeyi düşünüyorum. Aslanın şimdilik yuvası burası. Sizler de köpeğinizi arkadaşlar bu şekilde e, kemikleri, etleri pişirerek verirseniz hem sağlıkları açısından e, hem de besleyiciliği açısından daha güzel olur. E, kimi arkadaşlar kemik vermenin köpeğe zarar verebileceğini söylüyor ama ben aynı görüşte değilim arkadaşlar. İlla ki zararı vardır ama sadece kemik ve çiğ kemik verildiğinde ben zararlı olabileceğini düşünüyorum. Çünkü zaten e, burada gördünüz yani kıvamı neredeyse yani elinize aldığınızda parçalanacak kıvama geliyor. Yumuşak bir şekil aldığı için çok ben midelerinde sıkıntı oluşturacağını sanmıyorum arkadaşlar. Aslan Bey de bugün keyif etme modunda. Gerçekten bir şey umursamıyor aslan. Aslan, Aslan, Aslan. Aslan bugün çok yemek yedi arkadaşlar. Genelde e, dediğim gibi köpeğime kuru mama veriyorum ama arada böyle e, kemikler de köpeğime veriyorum ki hem değişik oluyor arkadaşlar. Çünkü hayvan e, tek başına kemik yediği zaman hem sıkıldığı için hem de aynı şeyleri yediği için belli bir zaman sonra ilgisizleşiyor mamaya karşı. Aslan Bey geliyor. Oğlum sen çok mu yemek yedin? Gel bakayım. Gel oğlum gel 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 gel. Aslan bugün çok yemek yemiş. Aslan gerçekten çok yemek yiyor arkadaşlar. Bugün yani o gördüğünüz kaynattığım kemikler gibi yedi sekiz tane kemik yedi. Aynı zamanda suyunu içti. Aynı zamanda suyuna da iki tane iki somun ekmek doğramıştım. Hepsini yedi. Ama aslanın gövdesi nedense sanki hiç yemek vermiyormuşuz gibi irileşmiyor. Yani türü gereği mi böyle? Artık yok. Aslan biraz hareketli diyeceğim ama çok komik gelecektir size. Şu an bayağı bir Ağır canlı. Normalde hareketli bir köpek aslan. Artık hareketli olduğu için mi yakıyor, o yüzden mi zayıf bilmiyorum. Bir metabolizması mı hızlı çalışıyor bilmiyorum arkadaşlar. Ee, rüzgar sesinden ötürü özür diliyorum arkadaşlar. Eğer sesimi anlamakta zorluk çekiyorsanız, hava şartları biraz bugün yağmur, kar yağacak gibi. Görüyorsunuz zaten. Güneş yok. Aslan gitgide büyüyor arkadaşlar. Geçen gün bu noktada aslan şu gördüğünüz yükseltide beş altı tane büyük köpek geziyordu. Aslan beni şaşırttı. Yani aslan çok fazla bir agresif yapısı olmayan bir köpek. Ama korkusuzca köpeklerin üzerine koştu. Yani bu bunda benim olmamın da payı var elbette ama yine de yavru bir köpek için, özellikle dört beş aylık bir köpek için yine iyi bir cesaret olduğunu düşünüyorum. Aslan yavaş yavaş buraları sahiplenmeye başladı. İlerleyen günlerde daha iyi olacak arkadaşlar. Aslında bugün Aslan'la bir yürüyüş yapmayı düşünüyordum. Ee, ama Aslan bugün hem biraz keyifsiz hem de biraz hava soğuk arkadaşlar. Bir de malum e, sokağa çıkma yasağının kalktığı ilk günler. Bu yüzden biraz fazla insan var. İnsanları da rahatsız etmek istemiyorum. Bugünlük e, videom kısa bir video olacak. Aslan. Aslan bugün hiç keyfi yok arkadaşlar nedense. Evet, e, Aslan'la günümüz bu şekilde geçiyor arkadaşlar. Benim bu videoda söyleyeceğim çok fazla bir şey kalmadı. E, Aslan'a ve bana, diğer hayvanlarıma destek olmak için kanalıma abone olursanız memnun olurum arkadaşlar. Bu hem Aslan'ın geleceği için de önemli. Çünkü sizlerin desteğiyle Aslan'a daha iyi bir koşul oluşturmak istiyorum arkadaşlar. İnşallah kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz sizlerin desteğiyle yükselerek bunu başaracağıma inanıyorum arkadaşlar. Beni dinlediğiniz ve videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı günler arkadaşlar.